Orada bir köy var uzakta.
Bugün 28 Temmuz.
Gelmesek de
Rahmetli Mahbule ablanı vefat etmeye geldik. Kabri cennet olsun. Burası yukarı mahalle. Şurası da aşağı mahalle.
Burası da bizim mahallemiz oluyor. Caminin üst tarafı merkez mahallesi.
Şurada da insanların yemek yiyorlar.
Herkese hayırlı günler. Şu anda karşımdaki görünen Çaltepe Merkez Camisi. Şu gördüğün ağaç fındık ağaçları. Bak fındık daldı. Fındık toplarım, fındık dallarını kırmadan, kız ben seni alır. Anam baban duymadan diye bir türkü var. Yine yeşillendi fındık dalları. Ne olacak bunun halleri diye bir türkü var, Karadeniz türküsü. Evet, burası Mesudiye Köyü Mahallesi'nden Çaltepe Mahallesi. Çok güzel bir manzarası var maşallah. Havada güneş de geldi. Çok güzel bir gün. Çaltepe'den herkese hayırlı. Çaltepe'nin en hakim tepesinden çekiyorum. Çaltepe'den herkese sevgi saygılarımı sunarım. Şu anda Çaltepe'ye kuş bakışı bakıyorum. Şu tek minareli olan Çaltepe'nin merkez camisi. Günde 5 defa ezanı Muhammedi okunur. Cuma günleri köyümüzün her tarafından gelip orada herkes birbirlerine selam verir, tokalaşır. Tek karşılarda bir tane dozer çalışıyor. Orada bir maden mi arıyorlar, ne yapıyorlarsa çalışmalar uzun zamandan beri devam ediyor. Köyümüz çok büyük, mahalle mahalle, aşağı mahalle, yukarı mahalle, Ezenci Obası, yani bayağı büyük köyümüz var. Her tarafı yemyeşil. Bugün güneş yok biraz. Soluk gözüküyor ama çok güzel bir manzarası var maşallah. Bir söz var. Orada bir köy var uzakta. O köy bizim köyümüzdür. Gitmesek de gelmesek de yine bizim köyümüz.
Şurası da bizim mahallemiz oluyor. Caminin üst tarafındaki merkez mahallesi. Güzel memleketim Çaltepe'den herkese sevgi saygılarımı sunarım.
Aç açık böyle. Yani açık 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 açık. Hiçbir var yok.
Ali abi içsene ya.
Yok içmeyeceğim, teşekkür ederim, Allah razı olsun. Karşımda görülen Çaltepe Göleti. Şu anda piknik alanına gidiyoruz. Masmavi.
Baksana yukarı bayağı millet var şuraya bak. Oturanlar var.
Yok ya.
İleri doğru git, yürüyerek gidelim arkaya doğru. Sağdan ileride yer var. Bak ileri git. İnsan otura otura hani oturakta yer var mı önümüzdeki oturakta?
Çaltepe yukarı Suma'dan herkese hayırlı günler. Şu anda biz Mesut Bacanak'ın evinden çıkıyorum. Şu anda çok muhteşem bir manzarası var maşallah.
İçeri gitti içeri. Hayır. İçeri.
Bu da bir komşunun evi, çok güzel boyamış maşallah. Güle güle otursun.
Kiraz yengenin evi.
Bu yolda ileride Kışlacık, Afan diye bir köyler var. Birkaç tane köy oraya gider. Şu karşımdaki gördüğünde bizim tarihi evler onlar. Bizim köyün evleri.
Hacı biz
Şu ağaçların altından bir de ırmak akıyor.
Yapalım.
Çaltepe yukarı Sıma'dan herkese hayırlı günler.
Görüyor musun?
Çaltepe'den herkese hayırlı günler. Şu anda Çaltepe Yaylası'na gitmek üzereyiz. Karşımda görünen Çaltepe Yaylası. Ne derler şu yaylanın çimenine kuzular yayılır yayılır. Evet, biz de
Kuzu yayılır kuzu.
Biz de Çaltepe Yaylası'na şu anda geldik. Karşımızda Çaltepe Yaylası. Buraya yazın köyde hayvanların daha çok karınları doymak için buraya gelirler. Süt, yoğurt yapıp ondan sonra veya satarlar veya yerler. Çaltepe Yaylası'nın bu tarafındaki Alan Yaylası. Orası biraz daha küçük. Bizim yayla biraz daha büyük.
Alan Mahallesi.
Alan Mahallesi veya Çaltepe Mahallesi ve köy. Esasında köydü. Ordu büyükşehir olduğu için mahalle adını kullandı. Bakın şu yolu görüyor musunuz? Bak Çaltepe'nin yolu burası. Sağımız solumuz orman. Bu taraf büyük ova. Bakın çayır. Hayvanların burada ot yemesi daha da güzel oluyor.
Cezden koyun da bu kadar.
Ha, buralara ekmişler. Şöyle.
Burası güzeldir ama biraz çok soğuk olur. Bayağı yüksek bizim köyden burası.
Bunun sumağı da aşağıda çok sıcaktır ha. Burası böyleyse.
Evet. Şu karşı tarafta bir başka komşu köyün yaylaları. Bakın işte burası yayla.
Şurada var. Satılmış.
Yayla evleri. Çaltepe Yaylası'ndan herkese
Ha, aşağıya geçin. Köprü arası Boğaz Köprüsü orası. Tamam. Oldu. Hadi sağ olasın. Hikmet gelebiliyor değil mi? İnşallah altı bir yere vurmaz.
Yok, olmaz mı?
Geride mi kaldı, ileride mi kaldı? Daha geri dönecek mi?
Şimdi aha burası onların salak vardır burada.
Ben göremiyorum.
Arkamızda ben görüyorum. Uzun yazı burası işte karşısı. Burası parçalarındır.
Oraya mı geçeceğiz? Buradan gitsek.
Şimdi köprüden karşıya geçeceğiz şimdi.
Burada geri yol yapın.
Aha bu çayırlar şeydir. Gırcı halindir aha bu çayırlar. Tabii tabii tabii. Aha bu karşı çayırlar onlarındır.
Karşı suyun karşısı mı?
Aha bu taraf, bu taraf. Aha buralar Gırcı halindir. Sen, burası şey çayırıdır. Ne diyorlar?
Buraya şehir olur mu?
Foruçyol'un, Gırcağ'ın hepsinin var burada.
Buraya şehir, buraya bir şehir kurulur ha.
Büyük, büyük yer vardır burada onların.
Bak ne kadar köy olur. Bak yol orada gibi.
Buraya yapsak.
Selamünaleyküm. Çaltepe Köyü'nün yaylasından herkese hayırlı günler. Burası Çaltepe Yaylası.
Bak, bak.
İşte burası Çaltepe Yaylası. Ne kadar güzel değil mi? Havaya bak ben şuraya. Burası yüksek bir rakam. Bak bunlar çok eski binalar. Şimdi tabii bazıları kendinden binalar yaptırmışlar. Çaltepe piknik alanından herkese hayırlı günler. Burası da göleti. Çok nefis bir havası var. Çam ağacı her taraf. Burası da göletin adası. Ağaçlar bitmiş üstüne. Çok güzel bir görünümü var maşallah. Çaltepe Göleti'nden herkese hayırlı günler dilerim. Burası Çaltepe Göleti. Ve ortada bir adacık meydana gelmiş. Orada da ağaçlar büyümüş. Ne kadar güzel olmuş. Karşı taraflar ormanlık. Göletin akıttığı yer burası. Her taraf çam, çam kokuyor. Temiz havası var buranın.
Dalgalan ey şanlı hilal. Buraya bunu koymuşlar. Çok güzel olmuş. Kim yaptıysa ellerine sağlık. Karşı taraf piknik alanı. Her sene bunda da şenlikler olur. Çaltepe Göleti'nden herkese hayırlı günler.
İnsanlar var orada baksana. Var var. Şey, zaten pikniği burada yapıyorlar.
Bak yerlerden de geliyorlar.
Kirli kirezin şöyle burada mal yapıyorlar, daha yapıyorlar. Adam burada, adam burada. Burada, burada. Mal yapıyor. Bunlar bir yere aşağı yıkan da oluyor.
Su ısınmıştır artık.
He ya, Allah'a şükür ya.
Çaltepe piknik alanından herkese hayırlı günler. Burası Çaltepe'nin piknik alanı. Her sene burada şenlik olur. Köyümüzün Menderes Koçli'nin sanatçısı her zaman <clears throat> burada oyunlar oynatır, türküler söyler. Karşımda da şanlı bayrağım dalgalanıyor. Bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır, toprak varsa uğrunda ölmek o da vatandır. Kurbağa sesleri geliyor şu anda. Burası gölet, sonradan yapılma. Ön tarafı dolduruldu ve gölet haline geldi burası. Ve şurada da adacıklar meydana gelmiş.